Çocuklar merhaba. Bugün 21 Mart, yani Orman Haftası'nın ilk günü. Biz 21 Mart 26 Mart arasında Orman Haftası'nı kutluyoruz. Arkadaşlar, ormanları korumak bizim görevimiz. Ağaç dikerek yeni ormanlar oluşturabiliriz. Birçok bitki ve hayvan türünün yaşadığı ormanların faydasını size saymakla bitiremem. Biz bugün sizinle çok güzel bir proje yapacağız. Sizinle bir tohum kumbarası yapacağız. Bunun için evimizde bulunan bir su şişesini kullanabiliriz. Ben böyle bizim için yazılar hazırladım. Burada Casa Bambino tohum kumbarası yazıyor. Arkasına bant yapıştırıp şişemin üstüne yapıştırabilirim. Bir tane ağaç yapmıştım sizin için. Onu da şişemin arkasına yapıştırabilirim. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi ben bu tohum kumbaramın içine elmalarımın çekirdeklerini atmaya karar verdim. Çekirdeklerimi çıkartıp başka bir tabağa koyabilirim. Evet. Bakın, elmalarımda hiç çekirdek kalmadı. Çekirdeklerimi başka bir tabağa aldım. Şimdi kumbaramın içine bu çekirdekleri tek tek atacağım. Sizler de evde bir tohum kumbarası oluşturarak başka başka meyvelerin çekirdeklerini biriktirebilirsiniz. Evet, gördünüz mü? Sizler de bu projeyi evde yaptıktan sonra tohum kumbaranızı okula getirebilirsiniz. Belki bahçemize güzel güzel ağaçlar ekeriz. Çocuklar, size bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyor musunuz? Orman yurdun hem süsüdür hem de gücüdür. Lütfen ormanlarımıza zarar vermeyelim. Zarar veren insanları da uyaralım. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere.